Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz
Bugün ne videosu çekiyoruz sen bana söyler misin?
7 saniye challenge çekeceğiz.
Arkadaşlar şimdi oyunu bilmeyenler için ben anlatıyorum.
Ben anlatayım.
Hayır ben anlatıyorum, ben söylerim.
Ben aldım. Bak bırak bana. Bak bırak. Bak.
Sakin ol. 7 saniyemiz oluyor. Bir karşı takım, karşıdaki kişi bize 7 saniye içinde yapmamız gereken bir görev veriyor. Ve bizim de onu 7 saniye içinde yapmamız gerek. Ve ödül de 2000 TL. Eğer en çok kim kaybederse o eleniyor ve kazanan ödülü alıyor.
Arkadaşlar ben de Türkçe tercümanını yapayım şimdi size. Arkadaşım şey demeye çalıştı. Şimdi 7 saniye challenge oyunumuz ama bu öbürlerinden farklı olacak. Normalde babam bize görevler veriyordu. Mesela Kuzey'in sırasındayken ben Kuzey'e görev vereceğim. Benim sıramdayken Kuzey bana görev verecek.
Konuş artık.
<laughs> Ödül de 1000'er lira. İkimiz koyacağız. Tamam, sen 1000 lira, ben 1000 lira ortaya. 3 canımız var.
Ben öyle dedim zaten.
Nerede dedin kanka?
Annem de 1000 lira koyuyor, Cura da 1000 lira.
Sen ne komiksin, gel ya. Taş kağıt makas gel, ilk kim başlayacak?
Çok kolay seni yenmek. Bu kadar.
3'te bitiyor dedim kanka. <laughs> Dur bir daha.
Aa, ağlayacaksın.
<laughs>
Ben başlıyorum.
Lan küçük bey. Ne diyorsun lan, hayırdır sen? <laughs>
Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Şimdi seni o kadar zorlayacak bir görev vereceğim ki.
Ver.
Yapamayacaksın kanka. 7 saniyede yapılacak bir görev ama korkudan yapamayacaksın.
Hadi.
Şimdi annem içeride <laughs> Squid Game izliyor. 7 saniye içinde Squid Game'i kapat. 1 2 3, harbi mi?
Yok. Korkuyorum.
4 5 6 7.
Korkuyorum. Babamlar çok kötü kızar.
Arkadaşlar göstereyim, Squid Game izliyorlar bu arada. Oğlum ne korkak.
Ver.
Dakika bir gol bir lan, canın gitti. 2 canım var.
7 saniye içinde asansörü buraya çağır ve 9. kata gönder.
Kanka abartma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oğlum asansörler sıfırda, manyak mısın sen ya? Asansörler sıfırda, yok öyle, imkansız bir şey o. İmkansız bir şey o.
Hatta 10'a kadar saydım bak.
Kanka imkansız. Ne diyorsun lan, hayırdır kameranın arkasında? Kameranın arkasından konuşma, yüzüme. <laughs> Ne?
Hadi.
Öyle mi? Aa geldi, kazandım. Saymayı unuttum.
Aynen 10'a kadar saydım. Sen bana imkansız bir görev verdin, ben sana imkansız bir görev verdim.
7 saniye içinde mutfaktaki cipsi aç, bir tanesini ye. 1 2 3 4 5 6 7. Aferin. 2 canlı Kuzey. Acı mı? O acıydı cips bu arada. <laughs> Değil mi?
Cole Palmer bunun şeyini almış ya lisansını. Hadi gelsin de bulsun beni.
Barış Alper Yılmaz Allah, hayırdır oğlum. Fenerliler bilmez. Ben sana kolay bir görev verdim, sen de bana kolay vereceksin. Bilerek verdim.
Tamam. Veriyorum.
7 saniye içinde bekle, hatta şöyle yapayım. Senin için kolay olsun. Gel.
Kanka.
7 saniye içindekilerdeki topu alıp 7 sektir. 1, 2, 3, 4.
Kanka kilerde top yok. Dur dur. Kanka kilerde top yok. Görev iptal oldu.
Tamam, başka bir tane soracağım. 7 saniye içinde annemlerin yanına gidip anne bana bir ver diyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Anne bana bir yürü ver. Bitti. Dedim.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu aslan? Ne oldu paşa?
Ne oldu lan koçum? 7 saniye içinde soğuk tarafı aç, duş al. 1.
Duş mu?
Kafanı ıslatacaksın. 2. 3. Orası kilitli.
Açık değil.
<laughs> 4. 5. 6.
Açtım.
7. Hayır, duş al dedim kanka, yani kafanı ıslat dedim. <laughs>
Niye kilitler ki bir insan banyoyu?
Ne oldu lan?
Kapat.
Ha? Ha? Bir canın kaldı oğlum.
Ben sana şimdi öyle bir yere ver.
Bir şey diyeceğim, can takviyesi yapalım mı? Zorluyoruz çünkü.
Evet.
Senin 4, benim 5 canım olsun.
Neden?
Kanka bir kaybettin ya, şu an bir canım var senin.
Ağlayacaksan oynama.
Ben seni bu oynatırım. Canlarımız güncelleşti arkadaşlar.
Şimdi sana imkansız bir görev vereceğim.
Hadi ver. Kanka imkansız değil, normal 7 saniyede yapılabilecek görev ver.
Tamam işte 7 saniyede yapılabilecek bir görev.
Candan mı attım Allah Allah.
Benim odama girip 7 saniye içinde Icardi'nin kalemini bul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kanka ciro olmadı.
Bitti.
Bitirdim.
Getiremedim.
Kanka bak şöyle bir şey var.
Arkadaşlar.
Kameraman benden hızlı olması lazım. Sen kaplumbağa gibi yürüyorsun arkamdan.
Hayır, ağlama.
Kaplumbağa gibi yürüyorsun. Ben bunu 5.
Ağlama.
saniyede aldım şuradan.
Ağlama.
5. saniyeden aldım.
Ağlama.
Kabul etmiyorum.
Ağlama.
Hala 5 canım var, senin 4. 7 saniye içinde o topla 100 puan yapmaya çalış.
O top.
3 tane dart top var ya. 1 2 evet.
Topla mı?
3 4.
Şey at demedin ki. 100 puan yap dedin.
Kanka yapmaya çalış. Ya yürü git ya.
Hayır at demedin, 100 puan yap dedin.
Sen ne mızıkçısın?
Ya ağlayacaksan oynama, al. 80 80 160 hadi bakayım.
Allah neler yaratmış. 5 canım var, 4 canım var hala.
Ya ne ağlak çıktın ya.
Ben mi alıyorum, sen mi alıyorsun? Hadi.
7 saniye içinde salondaki daha söylemedim ki. Geç yerine.
Hadi geç yerine de istediğim yerde dururum sana oğlum.
7 saniye içinde salondaki televizyonu açıp Young Sheldon'ın 15. bölümünü aç. 5. sezon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Direkt televizyonu açınca zaten Netflix'e girince Young Sheldon
Yok Wi-Fi. Wi-Fi yok. Şurayı göster. Wi-Fi yok.
Bana ne?
7 saniye içinde şunu düzelt. 1 2. Oh üşenmiştim, yapsın. Al. <laughs>
Saniye için annemlerin odasına gidip giyinme odasındaki kırmızı örtüyü al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kanka gel, hızlı gel.
Oo.
Aldım bile. Aldım.
Ya 7 dedim, 7 7.
Gel göster. Gel göster.
Selma abi 7 dedim, şu anda 12'ye geçti.
Kanka göster.
12'ye 13.
Hayır ben kabul etmiyorum.
Ya ağlama ağlama.
Gösterdim bak. Ben 6 5'te aldım.
Ağlama. Aynen, yemin et.
5'te. <laughs> Kanka sus. 3 canım var, tamam.
Hay tamam, 3 canım var. Üçledik yine.
7 saniye içinde babanın telefonunu al. Fotoğraf çek. 1 2 3 4 5 6 7.
Baba telefonu ver.
Bitti. Kaçsın sen?
3.
Ben 4'üm.
3'sün, ağlama. 7 saniye içinde duşu aç, kafanı yıka.
Onu ben dedim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Al kafamı yıkadım.
Hayır olmadı.
Kanka yıkadım.
Sen abi 7 dedim, su sesi yoktu.
Yıkadım. O zaman kaplumbağa gibi yürüme.
7 dedim, su sesi yoktu.
Kaplumbağa gibi.
7 dedim, su sesi yoktu.
Tamam gel bakacağız. Su sesi yok muydu 7'de?
Tamam aç.
Tamam. Göreceksin şimdi.
Aç. 6, 7.
Al kafamı yıkadım.
Ha ne oldu?
7 saniye içinde tuvaletini yap. <laughs> Yapıyor lan manyak, şaka yap.
Sen baba aç kapıyı, babamlara söylüyorum. Baba!
<laughs> Hayır kanka öyle bir şey yok, şakasına yapıyorum.
Yaptım bile.
7 saniye içinde ayakkabılarımı yerine koy. 1 2 3 4 5 6 7.
Ya ne yapıyorsun sen? Hayırdır? Bir şey diyeceğim, sen hilekarsın, ben de sana neler yapacağım bak şimdi görürsün sen. Sen kazanamayacaksın, bekle sen.
Ağlama.
Sen kazanamayacaksın. Sen hiçbir oyunu kazanamayacaksın, ver.
<laughs> Aynen.
Zaten onları da yerde koyarsın.
Aynen aynen.
Hadi.
İki canlı ne haber?
Hadi hadi ver. Sen de iki canlısın.
İki canlı ne haber?
Sen de iki canlısın.
İki canlı ne haber?
Sen de iki canlısın.
İki canlı ne haber benim?
Hem iki canlısın hem iki yüzlüsün. <laughs> Bekle sen şimdi. 7 saniye içinde oturma odasındaki topu al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kanka oturma odası kilitli şimdi. Oturma odası kilitli. Oturma odası kilitli.
Sen benim kapımı kapattın, ağlamayacaksın.
Kanka oturma odası kilitli.
Bir can.
Otur bak.
Bir canlı.
Öyle mi? Öyle mi? Ne diyor oğlum?
Bak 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 bak.
<laughs>
Kam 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 kam, bak nasıl geliyor. <laughs> Nasıl geliyor.
Bak oğlum ben neler.
Kam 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 kam.
Bak kaşınma ciddi. Bu videonun kapanışı da var biliyorsun değil mi?
Gel. Gel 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 hadi gel.
Bu videonun kapanışı da var.
Hadi gel. Kam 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 kam, bak nasıl geliyor. Go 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 go.
<laughs> Bak beni deli etme.
Kam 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 hadi. Bir de şöyle saçını şöyle yukarı yapmış ya.
Oğlum bu ne lan? 7 saniye içinde merdivenlerden aşağı kata in. 1 2 kanka.
Bunu nasıl yapayım?
Kanka bak ki.
Adam akıllı bir görev Ver.
Lan diyene bak, diyene.
Sana o kilerde kim görev verdi? Normalde ben ne yapardım? Var derdim, sektör derdim. Bir tane hani inşaatta şey sektiren adam var ya, kova sektiren adam var ya.
Annemin halı yıkama makinesini mi sektireyim ayağımda kanka?
Şey orada yeşil bir tane sulama şeyi vardı, onu sektirseydin.
Tamam çok konuşuyorum sen ya.
Hadi başka bir adam akıllı görev ver.
Tamam kolay. 7 saniye içinde bir bardak su iç. 1, 2, 3, 4. Bardak nerede? Bardak yok mu evinde? Aferin çocuğuma, aferin.
Bardak su mu? Bak. 7 saniye içinde süpürgeyi çıkar. Çok kolay. 4, 5. Evet tamam, aferin. Aferin manyak.
Ben de sana kolay bir görev vereceğim. 7 saniye içinde üstünü değiştir.
Ciro var orada.
7 saniye içinde benim üstlerimden birini giy. 1.
Ciro var orada.
<laughs> Lan oğlum dalga mı geçiyorsun? Senin odada yok. 7 saniye içinde üstünlerini değiştir. Üstünlerini. 1. Lan soyunma. <laughs> 2. 3. 4. 5.
Lan açıl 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 açıl.
6.
Ters giyeceğim.
7.
Giydim.
Kanka giymedin. Üstünü değiştiremiyorum.
Ben böyle de gezerim dışarıda.
<laughs> Ha, gezersin. Biliyoruz seni.
<laughs>
Kanka birer birer canımız var şu an. Final bile olabilir.
Tamam.
Tamam mı?
Finali bitirecek bir şey veriyorum.
Yapma.
Yapmayayım mı?
Bak şöyle bir şey var.
Yalvar.
Ben yapamazsam sana da geçeceğiz. Sen yaparsan kazandın.
Yalvar.
Ne diyorsun oğlum? Hayırdır sen? Söyle görev. Ben seni yalvartacağım öbür görevde zaten.
7 saniye içinde şuradaki topu çıkar.
Nerede?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Allah bu ne lan? Kanka top yok burada ya. Kaç kere diyeceğim. Nerede bir top? Topu göster bana.
En sağa bak.
Topu göster. Hani?
Çekil göstereceğim, dur.
Göster kanka. Topu çıkart. Elendim lan. Topu çıkart, bitti oyun.
Ben en arkaya koymuştum.
Ha, aynen.
Evet en arkada. Git bak.
Kanka en arkada. Arkadaşlar bakın siz bakın. Oğlum top yok lan.
Lan. Bu ama bir şey girdi.
Kanka yok, top çıkart.
Tamam başka bir görev veriyorum.
Hayır. Senin hatan. Top var dedin, yalan söylemesin.
Tamam hadi başla.
Benim sana vereceğim görevi yapamazsan ben kazanıyorum.
Hayır.
Öyle. Bir canımız var ikimizin.
Hayır. Sen yapmadın ki.
Tamam.
Tamam sen yapmadığın için seninkini de yapacağız hadi.
Benim görevim geçti. 7 saniye içinde 3 tane takla at. 1.
Sen delirdin mi? Ben takla açmayı mı biliyorum?
Kanka kafanın üstünde atacaksın. Ne var onda?
Sen delirdin mi?
Tam koltukta aç takla. Dur şimdi başlatıyorum. Hadi sana güzellik yapayım. 7 saniye içinde 3 tane takla başla. Maşallah oğluma ne güzel. Bizim evde huzur var. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yaptım.
Aferin.
Başım dönüyor. Dünya renkli. 7 saniye içinde koltukta 3 tane takla at.
Ben...
1, 2, 3.
Kanka aynı şeyi veremezsin. Oğlum.
<laughs> 5 6 7.
Kanka dur. Dur dur. Belimi vurdum. Kanka dur, belimi vurdum. Ben sana kıyak geçtim, koltukta başlattım ama.
Tamam. Tamam hadi git koltuğa.
Dur. Takla niye atıyorum?
3 2 1 1 2 4. Adam takla 2.
Şimdi son görevi veriyorum.
Ya ne son görev yaptım yapamadın.
Kanka.
Ya Salim abi sen ne aldın?
Yaptım yapmadım challenge. Son görevi veriyorum, yaparsın.
Ya hayır.
Öyle kanka, altın gol.
Salim abi yaptım yapmadın. Ya Salim abi ne yaptın oyunu?
Hiç toplum içinde gaz çıkardım mı? Yaptım, yapmadım. Sen kazanıyorsun 2000 lirayı.
Yemin et.
Vallahi yemin ederim. Yemekle ilgili bir şey.
Yok o zaman.
Niye ağzım?
Ya ben yendim işte, ağlama, her oyun böyle yapıyorsa ondan sonra da.
Hayır. Kanka öyle yok, hayır geç ver. 7 saniye içinde yarım muzu ye. 1 2 3 kanka 4 5 6 7.
9'u sayıyor. Bir şey diyeceğim, ben yendim kabul etmiyorum, babama da soracağım şimdi gel.
Kanka. Söyle.
Baba şimdi bu dedi ki eğer sen yaparsan sen kazanıyorsun, ben yapamazsam sen kazanıyorsun dedi.
Devam ediyor. <laughs> Hayır öyle bir şey demedim.
Hayır sen kazanıyorsun dedi. Ben yapamazsam sen yaparsan sen kazanıyorsun dedi.
Devam ediyor.
Yaptım yapmadım. Şimdi bir tane daha görev verdi, ben kabul etmiyorum görevi. Çünkü normalde yendim.
Devam etsin baba. Bilmiyorum ben.
Tamam hayır yendim, ağlama.
Geç, öyle bir şey yok kanka.
Ağlama, her oyun böyle yapıyorsun, ağlama.
Öyle bir şey yok, hayır. Geç. Tam taş kağıt makas tekte bitiyor, var mısın?
Ağlama her oyun böyle. Ya hayır ya, sen yeniliyorsun ben yeniyorum, ondan sonra taklımı yiyorsun.
Hayır kanka. Lan neyi yendin neyi? Daha yeni aynısı bende de oldu.
Sen ben taklayı kim açtı? Taklayı kim açtı?
Allah. Bak. Çocuk. Benden başkasına bakarsan kırma gözü.
Taklayı aç dedim, açamadın.
Senden başkasına bakarsan kör olsun gözü.
Yeyhan beni sıkın ben goto.
<laughs> Sus lan. Bak şimdi şöyle bir şey. Bak beni dinle, sus. Şöyle bir şey var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Hoppala. <laughs> Tamam anlatıyorum. Tamam bana görev ver, yapamazsam kazan. Okey. Zorlu değil, ortalama bir görev vereceğim.
Ya ne zorlu değil ya.
Kanka ne diyebilirsin?
Ya yapamadın Selma abi, ağlama.
Tamam gel ver. Son görev.
Oley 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 oley.
Hadi. Hadi.
Şampiyon Kuzey'e. 3 tane takla at. 1 2 3 3.
<laughs> Neyi sayıyorsun oğlum? Ben geri sayım yapıyorum zannettim.
Kanka olimpiyatlarda mı oynuyorsun, o ne?
Son. Son tamam.
3 2 1 1 2 4 5 6 7.
Allah.
Altıncı deneyişim yeter. Tek tek denemede yaptım ben.
Lan al tamam, 1000 lirayı al.
Yeah, oley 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 oley. Şampiyon yamuk burunlu sahibi.
Lan ne diyorsun oğlum?
Deli Galatasaray deli.
Ne diyor? Aa, öyle mi?
Arkadaşlar kabullendim, yapacak bir şey yok. <laughs> Ne kaçıyorsun hayırdır?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Bu arada paran tebrik. <laughs> Kanka bu arada 1000 lira kazandım biliyorsun değil mi? 1000 lirayı da sen ortaya koydun.
Evet. En büyük beyaz kırmızı Türkiye, ondan büyük Beşiktaş.
2000 değil.
Teşekkür, saygı.
Ondan büyük Beşiktaş. Aferin lan, sen nasıl Galatasaraylısın böyle?
Adam diyor ya bir tane.
Fanatik.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.